Evet arkadaşlar, For Games TV'den selamlar. Bugün sizlerle ve Erdem'le ile beraber YouTubers Life oynayacağız arkadaşlar ve oyunumuza başlayalım. Şimdi arkadaşlar <clears throat> başlıyoruz. Bu arada yanımda yine Erdem var. Erdem, hoş geldin kardeş.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Duymadıysan dinledim.
Oyunun sesini de kısak ki GTA Vice City'de bizim sesimizden daha çok çıkmış oyunun sesi. <clears throat> Ha, kısmıştık lan, doğru. Şimdi yeni oynayalım.
Biz bir de yüklemeden önce Türkçe Life'ını yaptık. Türkçe ama işte Türkçe Life.
<laughs> Türkçeler. <laughs>
Ağzım YouTuber Life almış.
iPhone Emelidik. Bazı yerler arkadaşlar İngilizce. İngilizcem de benim çok kötü ama ne diyor? Popüler YouTuber olmak ister miyim? Bir şey diyor.
Siz internet İngilizce biliyorsanız okuyun.
Kendi bir şeyimi kurdum diyor.
It's long hard
Diyor. Anlamadım ben, uzun bir şey ama. This is my story. Bu benim hikayem demek.
Oğlum
Evet, hikaye böyle başlıyor. Hafiften kasıyor galiba. Şimdi karakterimizi oluşturuyoruz. <clears throat> Biz neyiz? Tabii ki de kadınız. Şimdi hangisini seçecek? Şu hoş duruyor lan sanki. Ne şu?
ben
Bakın.
ya şuna al gitsin.
Şu sanki çok güzel lan.
Tamam ya.
Bunu mu?
Saç rengi ya da uzun mu alsa? Evet. Evet, bu güzel kahverengiye boyasak mis gibi olur.
Açık kahverengi mi olsa?
Yok, o güzel ya.
Şu.
Evet.
İyi, tamam. <clears throat> Göz güzel. Ağız normal.
Ağzı
Sakal da nasıl olur? Şöyle bir şey olmasın. <laughs>
şeye bakayım. Kirli sakalı. Yok ya, sakal olmaz.
Aynen bence de.
Çocukta sakal olur.
Şapka şu olsun. Monster mı lan o şapka?
Ne? Lut muydu işte?
Biraz kısa sesi.
Tamam.
Şunu alalım. Çok güzel.
Evet.
Altına da şey beyaz bir pantolon alalım.
Pantolonda güzel bir şey. Şu mu? Oo mis.
Ayakkabımızı da yeşil seçelim. Yeşil zaten de.
Şöyle.
Mis gibi oldu.
Aynen gözlük almayak.
Yeşil gözlük de var aslında da.
Aynen şöyle.
Var.
Şunun rengini değiştiremiyorum değil mi? Şunun.
Onu işte.
Sanki böyle daha güzel lan. Yeşilli gözlük.
İyi tamam böyle dursun.
Süperstar var.
Ne oyun?
Oyun. Şimdi <clears throat> ismimiz
Ahmet
Ahmet Erdem. Lan. Kanalın ismi de For Games TV tabii.
For Games TV.
Oyun çok güzel ya.
Aynen.
Müzikleri de çok hoş.
Kasaya bakayım son moda. Ama
İlk videolarımı bu odada yapmaya başladım. Az önce annemle buraya taşımıştım ve buralarda fazla arkadaşım yoktu. Hadi numara yok. Hadi bir numara galiba karıştırıyorlar. Hadi bir numara YouTuber olmadan önce
bir YouTuber olmamıştan önce öğrendiğim şeylere bakalım.
<laughs> öğrendim.
Kabul et.
YouTuber olmamıştan ne lan? Ne diyor?
Fare.
Farenin orta düğmesini söylüyor. Dur. Dur bir saniye dur. Konuşturabilirsin. Tamam.
Tamam.
Ben sağ tuşuyla hareket ettir. Tamam.
Kamera.
Farenin sol tuşuyla hareket ettir. Tamam.
Şey. Şunu çıkartsak mı ki şapkasını?
Niye?
Saçını full kapat.
Bugün de rafımda olan oyunların videolarını çekerek eğleniyorum.
Şunu ilk değiştirseydik ya.
Ya hadi değiştirek.
Hep saçı kaplıyor şapka o yüzden. Değiştirmedim.
Aynen lan saç gözükmüyor. Ama önce şey yapmamız lazım. Oyunun sesi fazla mı geliyor acaba? Tam bilmiyorum. Oo.
60 yap yeter ya. Tamam.
Ha tamam. Şimdi bir oynanış çekeyim. Evet.
Şamara
Kameramız. Mikrofonumuz. Mikrofon yok lan. Filtresiz mi oynayacağız? Ne? Modulation. Hepsi de dandik zaten. Bunda ne yazar? Empire Playing 2.
İlk adam. İlk videoda.
Şöyle o zaman. Tamam.
Bu sahnede kart seçmekle çözeceğim farklı zorluklarla yüzleşeceksin. Her kart belli sayıda fikir kullanıyor diyor. Buralarda keşke şey olsaydı. Oyun donuyor diyor. Ne yapardık? Kızgın olurduk yani. Ha, iyi. Burada katkın yok. Oyun kesildi mi ne diyor? O zaman da şöyle püh lan. <clears throat> Neyse gene yedik. Hangisini yapıyoruz şimdi? Lan. Şöyle daha mı iyi? Şöyle daha iyi.
Evet. Başlı
Değil mi şöyle? Yok. Kart var. <clears throat> İnternet güzel. Bu ne lan? Düzenli kaliteye bak, iğrenç.
performans ama iyi oldu.
Aba bu ne lan? Bir performansla yeni level atladı. Hala da videonun kanalına yüklenme süresi yüzünden sinirleniyorum. Fakat bunu sana söyleyeceğim. Görüntülenmelerin, abonelerin kazandığın paranın büyümesi çok heyecan verici. Yanında olarak her zaman bana nasıl yaptığımı söyleyen bir yorum oldu. Her ay sınavım olduğu için okumak zorundaydım. <clears throat> Eğer geçseydim ödül alırdım. Fakat eğer başarısız olsaydım annem kesinlikle beni cezalandırır. O zaman gidelim. Şu video yüklene kadar biz de çalışalım. Lan. Ders çalış.
O düzgün yaptı şeyi.
Lan. Ne çabuk çalıştın lan. Şöyle. Hı.
Bu arada telefon da varmış.
Her daim imtihanı. Tamam. Tamam. Yeni oyun mu alak?
Ekipman mı alsak?
Şu an şurada gördüğünüz gibi 100 dolarımız var. O zaman 100 dolar da fena değil.
Aslında HD ekran varmış şurada.
Hani?
Şurada bir yerde ben gördüydüm.
Şunu alınca galiba oldu.
Kaybolmuş.
Aslında şu önce kasayı mı alalım?
Ustam yetmez ki paramız. 200
Kasayı biriktirek o zaman ya da bir tane
oyun alak.
aynen
Şuna bakak ama.
Half-Life var. Lord Battle for Aha, League of Kings var.
Half-Life alak. Bence.
Half-Life baksana. Ortada gidiyor.
O zaman en iyi
O zaman League of Kings var. Tamam.
Şimdi birazdan
70 dolarımız oldu.
oyunumuz gelir. Ben zaten video çekmenin temelini ve görevlerimi doldurmayı biliyordum. Başlangıcın zor olduğunu farkındaydım fakat YouTuber olmaya karar vermiştim ve kimse beni durduramazdı. Bunu yapmak zorundaydım. Tamam. Şimdi 31 January mi? Sınav tarihi. Sınav. Oo, çok kötü. Git ders çalış.
Ders çalışalım.
Git ders çalış bakalım.
Ders çalışıp gelsin.
Arkadaşlar sınavı eğer geçersek annemiz bize 50 dolar veriyor. Bayağı güzel bir şey. Şuna bak. Hemen geri gidelim. Koş. Hadi bakalım. Hala sınavdayız. Bir kere daha bitti, yeşil olsun.
Sonra video çekelim.
Aynen. <clears throat> Şu an 26 abonemiz var. Hemen kendi abonemi geçti. Oo, 91. Çok güzel. Bunun popülerliği 91'miş. Hemen bunu bir saniye. Ne? İlk bakış. First Impression'ı açmamız gerekiyor. <clears throat> O zaman biz Age of Games'i çekelim bir tane. Devam et.
Mikrofona bak hele.
Şöyle.
Kırık bak. Mikrofon falan var.
Evet, ne diyor? Headshot mı çektim? Kafadan vurdum mu? Zıplayarak kafadan vurdum diyor galiba.
Jumping.
O zaman şöyle yaparsın yani. Güzel.
Güzel.
Main menu.
Nereye gitti?
Ama hiçbir şey yapamıyoruz. Bekle. Ay. Kusura bakmayın arkadaşlar. Kapıya bakmam gerekti. Evet, şimdi şu videoyu yayınlayalım. Bir video daha çekelim. Ne diyor?
Annemiz bizi şey yaptı. Ders çalıştığımız için yaptı.
Aynen.
Bir tane ders çalışalım o zaman. İyi olsun.
Güzel.
Evet arkadaşlar, şu an çalışıyoruz.
Tamam.
Bir de video çekelim.
League of Kings oynuyor.
Oo, popülerlik yükselmiş. Ay, hıçkırığım var arkadaşlar. Kusura bakmayın. Evet. İngilizcemiz salak gibi olduğu için arkadaşlar çeviriden bakacağız. Şimdi ne diyor? Game tutorial.
Game Pro. Çabuk lan.
Lan. Çevir şunu. Ha. Game tutorial ne demek ya? Ya şuna bas. Allah be.
No.
Ne diyor? Kaç game.
Alamak.
Ne diyor? Ne yaptın lan?
Ve yaptım, bitti bunda.
Ha, tamam.
Dur. Bunu şuraya koyalım.
Tamam.
Dondu arkadaşlar.
Dur ver şunu.
Şey dondu. Bilgisayar. Bizim bilgisayar değil de onun.
Ya. Lan. Baba bu ne ya? Bir olduktur. Şimdi bir doğru düzgün koyamıyorum. Oo. Düzen sıfır.
Performans arttı.
Ay. Bakalım. <clears throat> Sınav tarihi yaklaşıyor.
Sonra
Dokuzun 5. <clears throat> YouTube yerine YouTube yapmışlar. Harika bir mantık. Şimdi yine yapıyoruz çekelim. Oy. O popülerliği 100 olmuş.
şu video içinde para bak da şey yapak ya. Ekipmanlar alak.
Hayır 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 hayır. Ne diyor?
O bilgiler falan çalışıyor.
Ha diyor ki şey diyor, sana bir oyun yollayacağım diyor. Aa, oynanmış çek diyor. Kaç dolar? 20 dolar verecekmiş diyor. Güzel. Yani ikinci seviyede geçtik. Bir sen uyu bakalım. Sen de git yemek ye.
3 oyunumuz oldu herhalde da.
Hı?
3 tane oyunumuz oldu.
Hı, evet.
Buraya bak.
Bunu hemen çekelim. Evet, şimdi arkadaşlar biz biraz çalıştık.
110 lira.
Biraz ders çalıştık. Cool greeting diyor. Ay. Şöyle. Tamam. O zaman biz şöyle uyuyalım. Sonra gidip
Oha 30 dolar çıktı.
şu uyusun
Ama karnından çıkacak herhalde.
sonra gitsin ders çalışsın. Sonra gitsin gene çalışsın.
Yetmez ki. Bütçe çekmiyor ki.
Hı. Bir de video çekeriz.
O zamana kadar uykusu kalırsa enerjisi. Şu üçüncü olmayacak abi.
Bence olacak.
Adam hiç dinlenmiyor.
La. Ne lan?
Bak ben sana dedim.
Bir dersi yeter, şuna yetmez.
Derse de yetmeyecek değil mi?
Dersi yeter. Sonra gitsin uyusun. Annemiz bizi bekliyor. Annem çekti ya. Salak anne ya. Vallahi geri zekalı.
Ders çalışmaya bak ya.
Ben böyle anne istemiyorum.
Kaç gün var. Ay ne kadar iyi olmuş mu bak hele.
10 gün kaldı. Ben greeting diyelim.
Yok şeye bak be.
Ne? Ha şuna mı?
Evet, iyi. Sınavda.
Sınav tarihi yaklaşıyor. Güzel. Çok güzel gidiyoruz.
İyi. İki kere daha.
Game Mart. Aha. 100 bileti gidelim. Bu gelmiş. Ne diyor?
Ben sana diyorum şey yemek ye hadi video çek.
Gelmiş. Ben yemek yiyeyim.
Video çek.
O zaman arkadaşlar ne yapalım biliyor Klavye, mikrofon, bir de fare.
Bana yok T.
Bak klavye, mikrofon, fare, kulaklık alıp kapatan, tamam mı? Şimdi bir video çekelim.
En son gelen çekelim. Yok o kötüymüş.
Bu.
100.
Bundan da bıktılar mı? Şunu yapalım.
Belki bunu sevmem ben.
Bak ilk bakış atak. Nasıl verir? <clears throat> Devam et. Şöyle. Hey, hello. <clears throat> Ne diyor? Interactive loading screen. Bekleme ekranı var diyor. O zaman sinirleniz yani.
Ah.
Fena değil. You find easter egg buldum diyor. Seviniriz.
Oh, çok güzel bu video.
Aynen. Bu güzel oldu bak.
Da.
Şöyle olsa.
Kalite ver ya. Hadi bakalım. İnternet çok az.
Aa, interest böyle bir şey yok ha.
Bak ben sana dedim oyunu sevmezler diye.
Ama hiç şey değil. Hiçbir yeni şey değil. <clears throat> Aa, partiye gidelim şimdi. Gidelim.
Partiden sonra kapatalım videoyu.
Ha dur dur, şu gözlüğü çıkaracağım.
Saçın yok, gözlük saçın. Gözlüğü çıkarmasaydım.
Şöyle tam gözlük dursun. Gözlük nerede lan? Ha? Bunlar ne biçim gözlük? Tamam şu dursun. Şapka mı çıkaracağız?
Bak böyle daha güzel olur.
Oo. Şekil. <clears throat> Ha, sipariş gelmiş bize.
Dur. Disko'ya gidiyoruz.
Sıkı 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 sıkı.
Disko'dan sonra da
Şu kızla biraz konuşalım. Hı? Hı?
sonra da Öbür
Yeni PC al anne. Yeni PC mi alınır öyle bir şeydi. Son olarak da dans edelim.
Danstan sonra da çıkmak
Aynen.
sevdiğimiz de olabiliyormuş. Oyunda da.
Hatta eğlenebiliyoruz oyunda.
Ama yaşlanma yok herhalde değil mi? Oyunda.
Bilmem. Aha, tamam. Çıkma teklif etti.
Ne dediğinde?
Kabul etti çıkma teklif. Hadi o zaman görüşürüz. Bay bay. Bizim video ne oldu ya? Güzel para kazandın mı? Daha yüklenmemiş bile. Bazı günün YouTuber'ları vardı. Ha güzel.
Hediye mi gelmiş?
Şu sipariş vardı. Ondan ne oldu acaba? Ha?
4. levele geçtim.
Alışveriş yapmak için bilgisayarı tıkla diyor.
Hadi bir şey alak ya. Ekipman. Bu en ucuzlarını alak, sonra alırsın. Üst alma ya, üstümüz güzel.
Bilmiyorum ya. Evet arkadaşlar. <clears throat> O zaman oyunumuzu burada bitirelim mi? Bitirmeyelim mi bilmiyorum.
Ekipman alıp bitirelim.
Aynen biraz ekipman alalım. Simple faydalı.
Biraz hızlı ol.
Aynen. Alışveriş
Gerçi birçoğunu da
PC, ha PC yaptı.
alak.
Şimdi önce bir klavye.
Klavye.
Ay klavye. Fare nerede?
Aha. İki tane klavye mi aldın?
Şunu. Bir tane klavye almadım ya. İptal ettim yanlışlıkla. De şunu alak. 80 dolarımız var değil mi?
Daha 80 ne kadar arttı falan. Dur şunları da alsaydık. Ha 80 dolar.
Bunları alamayız.
3 dolarımız aldı. 3 dolarımız da bir şey yok. Gelsin biz.
Şu ekipmanlar gelsin o zaman kapatalım. Dur bizim şu siparişimiz neydi ona bir bakayım. Siparişimiz yok mu? Şu ne onu anlamadım ya. Biz bunu arkadaşlar video dışı yaparız. Merak etmeyin. Ya da yorumlara yazın.
Klavye de çok güzel.
Aynen lan. Keşke bizim olsa.
Mouse.
Yeni mouse. Bu ne? Yeni kamera.
Kamera.
Yeni mikrofon
Mikrofonumuz güzel ama bak eskisine bak, acayip kötü.
Eksiliyor diyor. Dur bakalım kaçıncı sıradayız YouTube'da. Hani biz neredeyiz lan?
Şunu olsa.
Birinci olmaya çalışıyoruz arkadaşlar burada. Oha, 69 bin şeyi varmış lan. Abonesi. Biz neredeyiz? Biz en sondayız.
En son. Bir.
Ha?
Neyse.
Neyse arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza yani For Games TV'ye abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.